Pişirdiğimizde Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Sıfırdan sonoyuncu titanyum serimizin, Titanyum Macerası isimli serimizin 5. bölümüyle karşınızdayım. Uzun zamandır çekmiyordum arkadaşlar. İş yoğunluğum dolayısıyla. 5. bölümü hemen çekiyorum şu anda. Ben video dışında hemen yaptıklarımı göstereyim arkadaşlar, zaman almamak için. Çünkü daha önceki videolarım bayağı uzundu. Hani 45-50 dakikalık videolardı. Onlar da tabii doğal olarak çok izlenmesi olmuyor ve uzun. Hani o kadar gerekli olmadığını düşündüm. Videoların uzamaması için bazı şeyleri video dışında yapacağım bundan sonra. Önemli şeyleri yapmayacağım. Önemli şeyleri yine video içinde yapacağım. Hemen video dışı yaptığım şeyler de çok kısa küçük şeyler zaten. Göstermek gerekirse şuraya fırınları koydum sadece arkadaşlar. Fırın yerleştirdim. Daha sonra şuradan dışarıya küçük bir çıkış yaptım. Dışarıya çıkışımız olsun diye. Şöyle basınç plakası koydum buraya da. Bu şekilde küçük bir giriş gibi bir şey yaptım arkadaşlar. Bizim claim'imizin üstten girişi. Bu şekilde girebiliyoruz. Geride kapanıyor arkadan. Daha sonra bu bölümde ne yapacağız diye soracaksınız arkadaşlar. Bu bölümde ben uzun süredir girmediğim için görüyorsunuz claim'imin 11 günü kalmış. Yani 30 günlük almıştık, 11 gün kalmış. Kinasımızda 14.000 kinas var. Çok fazla bir paramız yok. Bize hem X hem para getirecek çok güzel bir şey yapacağız şu an. Bize yarar sağlayacak ve bir claim'imiz olduğu için de bizim için en yararlı olacak şey bu. Ben buraya küçük bir yer açtım video öncesinde. Hani yerimiz belli olsun gibisinden. Buraya ne yapacağım diye sorarsanız arkadaşlar, patates farmı yapacağım. Neden patates farmı yapmamız gerekiyor oyunun başında? Çünkü patatesleri pişirdiğimizde, bu fırınlarda pişirdiğimizde servetli kazmayla topluyoruz. Servet 3 olduğu için kazmada normalden çok daha fazla patates geliyor. Patatesleri topluyoruz. Şöyle market yazarak gösterdiğim zaman, gösterecek olursam, patatesin tanesi 0.75 kinas. Pişirdiğiniz zaman 0.90 kinasa, 0.9 kinasa çıkıyor. Hem fiyatı artıyor hem de siz bu patatesleri pişirdikçe fırın size tecrübe puanı verdiği için X kasmış oluyorsunuz. Bu X'te de büyü masasında itemlere büyü basıp ihale yöntemiyle satarak paramızı katlayabiliyoruz. Hem de sattığımız patateslerden de birçok para geliyor. Ben şimdi buraya bir alt kat yaptım. Burayı şu şekilde kazmayla kıracağım. Şöyle claim info komutunu da açık tutayım. Yerimi belli etmek için. Bu şekilde aşağı bir kat açacağım arkadaşlar. Daha sonrasında buraya patates farmı yapacağım. Mesela bizim sınırımız burası. Burayı kazmaya gerek yok. Şuraya geri koyabilirim taşları. Buradan devam edeceğim.
Bu şekilde. Ben burayı hızlandırayım arkadaşlar. Buraya bir kat açacağım. Burayı komple kazacağım. Daha sonra görüşmek üzere.
I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Evet arkadaşlar, burayı bu hale getirdim. Arada bir spawn'a gittim. Şeker kamışı ve deri satın aldım. Çünkü daha bir tane büyü masamız yok bildiğiniz gibi. Büyü masası yapmak için onları satın aldım. Burayı da bu şekilde sürdüm. Şimdi buralara su koyduğumuz zaman arkadaşlar, bir yere su koyduğumuzda bütün taraflara doğru 4 blok su yayılabiliyor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yani şu şekilde bir çember aslında bu kapsıyor. Buraya koymaya bile yani biz yana koymak lazım ama küçük olduğu için köşelere koydum. Şu anda bu su bütün her tarafı kapsıyor. Patatesi çok aradım arkadaşlar, bulamadım. Alttan falan da yazdım patates satan var mı diye ama patates satan bir arkadaşım olmadı. Onun için 63 tane patatesi kendi hesabımdan aldım. Daha doğrusu 64 tane aldım da birini yedim herhalde yanlışlıkla. Kendi hesabımdan aldım. Tabi aldım derken direkt almadım. 1K para verdim 64 tane patates karşılığında. Şimdi patateslerimizi hızlı bir şekilde ekiyoruz arkadaşlar farmımıza. Buralarda ışıklandırmak için meşale koydum. Bildiğiniz gibi karanlıkta şey yapmıyor patatesler. Büyümez arkadaşlar. Yerin dibine yaptığımız için bu farmı. Tabii ben şu an sadece bir claim olduğu için tek bir kat yaptım. Bunu 5 kat falan yaptığımızda çok daha güzel para kazanabiliriz. Şimdi patatesimiz her tarafa yetmedi ama bunlar zaten büyüdüğünde ben bunları servetli kazmayla kıracağım. Servetli kazmayla kırdığımız zaman 2-3 kat daha fazla bize patates gelecek. Burayı komple dolduracağım arkadaşlar. Aynı zamanda topladığımız patatesleri direkt satmayacağız. Yukarı koymuş olduğum fırınlarımız var bildiğiniz gibi burada. Bu fırınlara kömür koyarak, zaten kömürümüz var burada gördüğünüz gibi 64'lük blok şeklinde kömürümüz falan var. Bayağı kömür kasmıştık diğer bölümlerde, madenlerde. Bunları pişireceğiz. Pişirdikten sonra fırından aldığımızda hem bize tecrübe puanı verecek hem de 0.9 kinas edecek tanesi. Ve bu şekilde de kinas kasmış olacağız arkadaşlar. Şimdi ben hemen şuradan bir tane büyü masası yapayım. Çünkü büyü masası bize lazım olacak.
Şöyle. Envanterim de çok karışık. Şuradan biraz taşları falan şuraya atayım. Şu tahtayı alalım. Şunları atayım. Şimdi arkadaşlar şöyle. Önce kitap yapmamız lazım bir tane. Kitap yapmak için şöyle yapıyorduk diye hatırlıyorum. Evet. Şöyle 21 tane kitap yapalım. En üstte bir tane kitap. Şimdi büyü masasını nasıl yapıyorduk tam hatırlamıyorum ama elmaslarımızı almayı unutmuşum. En üstte bir tane kitap. Şu şekilde galiba obsidian koyuyorduk. Böyle elmas mı koyuyorduk? Tam tersi miydi? Bir saniye bakayım hemen. Evet, yanlış yapmışım. Şu şekilde 4 tane obsidian koyacağız. Bu şekilde büyü masamızı yapmış olduk arkadaşlar. Bu büyü masamızı şöyle bir yere koyalım. En uygun nereye koyabiliriz düşünüyorum. Şöyle ortalığa koyalım. Zaten çok geniş bir alanımız yok. Şimdi biraz da şey yapalım arkadaşlar biz. Şu geri kalanları da çevireyim ben. Kağıda çevirelim hepsini. Çünkü biraz daha kitap yapmamız lazım bize. Yapabildiğimiz kadar. Kitaplık yapacağız. Biraz da tahta çevirelim buradan. 21 tane kitaplık galiba bize yeterli olur diye biliyorum ben. Şu şekilde.
Yaptığımızda fulleniyor arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Fullenmiş olması lazım. Tamam. Biz şimdi geri kalan şu malzemeleri bir atayım ben. Elmasımız vardı. Şuradan hemen kendimize bir tane elmas kazma yapalım. Bir tane hazır levelimizde varken deneyelim bakalım ne çıkacak bize şansımıza. Ha, lapisimiz lazım. Lapis. Lapis. Yani buralar boş galiba. Bu sandıklarda bir düzen getirmek gerekiyor tabii yakın zamanda. Neyin nerede olduğu belli değil. Ne bulduysam attım hepsini oraya. Şöyle bir bakalım. Servet 2 geldi arkadaşlar. Böyle durumda basmayacağız. Servet 2 olduğu için basmak istemiyor canım. Şimdi şuradan şuraya koyacağız bunu. Daha sonra bir tane kitap basalım. Ne gelecek? Kırılmazlık 1. Şimdi bundan iki tane yapsak daha iyiydi aslında. Böyle kırla falan uğraşması şey değil ama şu anda yaparız bir tane daha. Obsidian falan yok. Ben onu zaten maden indiğimizde alırım, yaparız. Şimdi ne gelecek? Yani verimlilik 4 geldi. Basardık ama dediğim gibi levelimi harcamış oldum. Neyse arkadaşlar, 30 olduğumuzda buna verimlilik 4 geçiririz. Şöyle ben koyayım. Bu şekilde şeyimizi de yapmış olduk. Bir tane kırılmazlık bir kitabı basmış olduk. Eğer yan efsunlarda düzgün, yan inşaatlarda düzgün özellikler gelirse kazmaya 10K'dan falan satabiliriz. Bu şekilde de yine kar elde etmiş olacağız. 26 level şu an, onun için basamadık. Dediğim gibi patatesler büyümeye başlamış arkadaşlar. Bu patatesler büyüyünce bunların hem kendisinden hem XP'sinden faydalanacağız. Ben video dışı belki birkaç kat daha yaparım. Orayı size göstermeme gerek var mı bilmiyorum. Yani hızlandır derseniz hızlandırarak onları da koyabilirim arkadaşlar. Bu patates farmı bize dediğim gibi yarar sağlayacak. Büyü masamızı da yaptık. Örsümüz burada. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki bölümlerde. Bölümleri biraz daha kısaltmaya çalışıyorum sizi sıkmaması adına. Daha çok bölüm çekebilmem adına aynı zamanda. Bütün para kasma taktiklerini yaparak ilk iş bir fener satın almak istiyorum arkadaşlar. Fener aldıktan sonra tabii claim'imiz tek claim olarak kalmayacak. 4 claim'e falan yükseltmek istiyorum. Fener aldıktan sonra işimiz biraz kolaylaşıyor. Alt katlara vesaire kat açmamız daha kolay olacak. Fenerli maden gibi imkanlarımız olacak. Buna çabalayacağız. Tabii fener alabilmek için de 400K civarı bir tane para 400K civarı para kasmak lazım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda son videomdan bu yana abone olan 5-6 tane arkadaşım var. Onlara çok teşekkür ederim. Onlar kendilerini biliyorlar. Aynı zamanda Discord'umuza gelen arkadaşlar oldu. Onlarla beraber oyunlar oynadık.
Güzel sohbet ettik. Discord adresim de açıklama kısmında var. Discord'da da gelip bize katılabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.